Cimbom Berkay Yılmaz transferinde kararlı adımlar atıyor. Galatasaray gelecek odaklı kadro planlaması kapsamında sol bek pozisyonuna genç bir takviye yapmak için harekete geçti. Bundesliga ekibi Freiburg'un oyuncusu Berkay Yılmaz geçtiğimiz sezonun Nürnberg'de kiralık olarak geçirmişti. 20 yaşındaki futbolcu sarı kırmızılıların transfer listesinde yeniden üst sıralara yükseldi. Ocak ayında da gündeme gelen Berkay için bu kez daha net adımlar atılıyor. Yönetim yeni sezonda dengeli ve güçlü bir kadro kurma hedefi doğrultusunda bu transferi kısa sürede sonuçlandırmak istiyor. Genç oyuncunun da Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı ve bu fırsatı kariyerinde önemli bir sıçrama olarak gördüğü belirtiliyor. Teknik direktör Okan Buruk Berkay'ı önce takıma adapte etmeyi ardından uzun vadeli projelerde değerlendirmeyi planlıyor. Almanya'da geçtiğimiz sezon 18 maçta 2 asist üreten solbek enerjisi, oyun zekası ve sağdaki hareketleriyle dikkat çekiyor. Yaklaşık 500 bin euro piyasa değerine sahip olan Berkay geleceğe yatırım olarak öne çıkıyor. Galatasaray Benjamin Pavard anlaşması çok yakın. Yeni sezonla birlikte savunma hattını güçlendirmeyi hedefleyen Galatasaray dikkat çeken bir transfere imza atmaya hazırlanıyor. Serie A devi Inter'de forma giyen Fransız yıldız Benjamin Pavard ile yapılan görüşmelerde prensip anlaşmasına varıldığı öne sürülüyor. 29 yaşındaki tecrübeli stoper geride kalan sezonda Inter formasıyla 38 maça çıkarken bir gol ve bir asistlik katkı sağlamıştı savunmadaki sağlam duruşu, geriden oyun kurma becerisi ve istikrarlı ile Avrupa'da saygın bir isim haline gelen Pavard'ın Galatasaray'a transfer fikrine olumlu baktığı ifade ediliyor. Güncel piyasa değeri yaklaşık 25 milyon euro olan Pavard transferin tamamlanması halinde Sarı Kırmızılı Kulüp tarihinin en pahalı savunma takviyelerinden biri olacak. İtalyan basını sürecin kısa sürede netleşebileceğini aktarırken Inter cephesinden henüz resmi bir açıklama gelmedi. Görüşmelerin olumlu şekilde ilerlediği kaydediliyor. Sasha Boye için geri sayım. Daha önce 30 milyon euro karşılığında Bayern Münih'e transfer olan Sasha Boye sakatlıklar nedeniyle Alman ekibinde düzenli forma şansı bulmakta zorlandı. Bu durum 23 yaşındaki Fransız Sabek'in geleceğini belirsiz hale getirirken Galatasaray'ın eski oyuncusunu yeniden kadrosuna katma ihtimali giderek artıyor. Ocak ayında kiralı transfer için girişimde bulunan Sarı Kırmızılılar o dönemde Bayern'in savunmadaki ihtiyaçları nedeniyle sonuç alamamıştı. Ancak Boe'nin yaşadığı sağlık problemleri ve düşen form grafiği Alman kulübünün planlarını yeniden gözden geçirmesine yol açtı. Galatasaray teknik heyeti Boe'nin hala yüksek potansiyele sahip olduğuna inanıyor. Teknik direktör Okan Burun da transferi onay verdiği ve yönetimin temasları hızlandırdığı ifade ediliyor. Ayrıca Bayern'den Leroy Sané'nin de Cimboma transferi sonrası oluşan yeni tablo Boe'nin İstanbul'a dönüş ihtimalini güçlendirdi. Transferle ilgili resmi açıklamanın kısa süre içinde yapılması bekleniyor. Aslan'ın 30 milyon euroluk savunma yatırımı tartışma yarattı. Geçtiğimiz sezon savunma hattına yaklaşık 30 milyon euro harcayan Galatasaray yapılan transferlerden beklenen katkıyı alamayınca eleştirilerin odağı oldu. Stoper ve bek mevkilerinde sergilenen düşük performans yönetimi zor durumda bıraktı. Kopenhag'dan 9 milyon euro bedelle alınan Elias Yelert gösterdiği etkisiz performansla ayak kırıklığı yaşatırken Monaco'dan kiralanan ve toplam maliyeti yine 9 milyon euroyu bulan İsmail Jakobs savunmaya istenen katkıyı tam olarak yapamadı. Villarreal'den 8 milyon euro karşılığında transfer edilen Carlos Cuesta ise kritik hatalarıyla sık sık gündeme geldi. Bu durum yönetimin transfer politikasına yönelik tartışmaları da beraberinde getirmişti. Taraftarlar daha planlı ve isabetli hamleler yapılmasını talep ederken, son dönemdeki olumlu gelişmeler ve dünya yıldızı yeni transferlerin takıma kattığı dinamizm yeni sezon öncesinde umutları yeniden yeşertti. Aslan'ın yeni hedefi Rafael Leao. Yeni sezonla birlikte kadrosuna dünya çapında bir yıldız daha katmak isteyen Galatasaray Milan'ın öne çıkan oyuncusu Rafael Leao'yu transfer gündemine aldı. 25 yaşındaki Portekizli kanat oyuncusu için Avrupa'nın birçok dev kulübü devrede olmasına rağmen Sarı Kırmızılar menajerler aracılığıyla ilk teması kurmayı başardı. Milan Leao için 100 ila 175 milyon euro arasında bonservis talep ediyor ancak kiralama seçeneği de masada. İtalyan kulübü kiralama bedeli olarak yaklaşık 15 milyon euro isterken oyuncunun yıllık 7 milyon euroluk maaş beklentisi Galatasaray için kritik bir faktör olarak öne çıkıyor. Teknik direktör Paolo Fonseca döneminde Leao'nun ilk 11'deki yeri tartışmalı hale gelmişti. Suudi Arabistan ve Avrupa'nın büyük kulüplerinin ilgisini çeken Yıldız'ın Galatasaray ile anılması futbol kamuoyunda sürpriz olarak değerlendirilmiyor. Yönetim bu önemli transferi sonuçlandırmak için kararlı bir şekilde ilerliyor kaleye dünya yıldızı geliyor. Cimbom kaleci transferinde Avrupa gündemine damga vuracak bir hamleye hazırlanıyor. Sarı Kırmızılıların hedefi Manchester City'nin dünya ünlü bekçisi Ederson. Kulübe yakın kaynaklar 31 yaşındaki Brezilyalı kaleciyle ile büyük ölçüde anlaşmaya varıldığını aktarıyor. Ederson'un menajerinin geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yaptığı gizli görüşmede pazarlıkların olumlu geçtiği, Galatasaray yönetiminin de oyuncunun maaş beklentisine uygun bir teklif sunduğu öğrenildi. Manchester City'den ise henüz resmi bir açıklama gelmedi. Bu sezon FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda 3 maça açık çıkan Ederson kalesinde 6 gol gördü. Yaklaşık 20 milyon euro piyasa değerine sahip olan Yıldız Kaleci, pas oyununa katkısı, liderlik özellikleri ve modern kaleci profiliyle Galatasaray'ın savunmasına bambaşka bir boyut kazandıracak. Transferin kısa süre içinde resmiyete kavuşması bekleniyor. Aslan Kuesta'yı Feyenoord'a gönderiyor. Galatasaray beklentilerinin uzağında kalan Carlos Costa ile yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Sarı-kırmızılı formayla gösterdiği performansla taraftarın sık sık tepkisini çeken Kolombiyalı stoper için Hollanda temsilcisi Feyenoord devreye girdi. Rotterdam ekibinin Galatasaray'a sunduğu teklifin kiralama ve zorunlu satın alma opsiyonunu içerdiği öğrenildi. Satın alma bedelinin yaklaşık 5 milyon euro seviyesinde olduğu bildiriliyor. Geçtiğimiz sezonun devre arasında Villarreal'den transfer edilen 24 yaşındaki savunmacı Galatasaray'da yalnızca 9 maçta görev alabildi. Savunmada yaptığı hatalarla gündeme gelen Cuesta teknik ekibin planlarında çok geriye düştü. Galatasaray yönetimi hem yabancı kontenjanı hem de ekonomik denge açısından bu transfere çok sıcak bakıyor. Teklifin kabul edilmesi halinde Cuesta'nın kısa süre içinde Hollanda'ya giderek sağlık kontrollerinden geçmesi ve sözleşme imzalaması bekleniyor. İlkay Gündoğan transferinde sona doğru Orta sahasını tecrübeli bir yıldızla takviye etmek isteyen Galatasaray, İlkay Gündoğan transferinde önemli aşama kaydetti. İngiliz basınına göre Sarı Kırmızılı yönetim sezon sonunda Manchester City ile sözleşmesi bitecek olan 34 yaşındaki futbolcuyla doğrudan masaya oturdu. servis bedelinin olmaması bu transferi Galatasaray için oldukça cazip hale getiriyor. Yönetimin Gündoğan'a yıllık 5 milyon euro maaşla 2 yıllık kontrat sunduğu ve görüşmelerin olumlu seyrettiği bildirildi. Almanya milli takımının uzun süreli formasını giyen deneyimli orta sahada kariyerinin son bölümünü Türkiye'de geçirmeye sıcak bakıyor. Avrupa'da yeniden zirve mücadelesi vermeyi hedefleyen Galatasaray, liderlik özellikleri ve oyun zekası ile öne çıkan isimleri kadrosuna katma planını sürdürüyor. İlk ay Gündoğan'ın bu projede kilit rol üstlenmesi hedeflenirken transferin kısa süre içinde resmiyet kazanabileceği ifade ediliyor. Sunderland Aslan'ın yıldızları ile ilgileniyor. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da transfer gündemi hız kesmeden devam ederken Premier Lig'in yeni ekibi Sunderland'den dikkat çeken bir hamle geldi. İngiliz temsilcisinin sarı kırmızılıların iki yıldızı Barış Alper Yılmaz ve Gabriel Saray'ı transfer listesine aldığı öğrenildi. Sunderland yönetimi her iki oyuncu içinde Galatasaray ile temas kurarken sarı kırmızılı kulüp ise net bir tavır sergiliyor. Astronomik bir teklif gelmedikçe satış yok.